Herkese merhaba. Bugün artık sonunda İstanbul'da gezmeye başladım. Galata taraflarını çok özlemişim. Bugün biraz bak bir yerlerde oturacağız, bir şeyler yiyeceğiz, Galata'yı gezeceğiz, İstiklal'de dolaşacağız. Çok çok özlediğim şeyler. Belki biraz alışveriş yaparız. Çünkü epeydir böyle büyük mağazaları göremiyorum. Yani Marmaris'te var ama e, burada daha çok şey var. <laughs> O yüzden biraz alışveriş yapmak istiyorum. Devam edelim. Falcı. Atayım iki lira falına baksın. Annem şimdi fal baktırmaya karar <laughs> verdi. Bir saniye. Hı. Konuşacak mı, yazı falan mı çıkaracak?
Bence yazı çıkartacak bir şey göremiyorum çünkü. Ama benim falıma bakılamıyor.
Şu an
Falım fallanmış.
<laughs> falından memnun kaldın mı?
Çok memnun kaldım falım falan.
<laughs> Çok
Falım fallanmamış yani. Hala umut var.
iyi bir iyi bir şeyler çıktı değil mi?
Evet anne.
Bak ben şu köşeyi çok seviyorum. Ama düzgün de çekemiyorum ya. Aa bak burada da varmış bir tane. Hmm. İyi o zaman yemek yiyelim. <laughs>
Eşek, eşek, eşek.
Ne? <laughs> Bum, bum.
Bak. Şimdi annemle Türk kahvesi içmeye oturduk. Bana diyor ki Boğa diye bir yer varmış diyor. Türk kahvesi çok güzelmiş. Haritadan bakıyorum, yok. Arıyoruz arıyoruz. Yok Boğa diye bir yer. Sonra artık vazgeçtik. Yolda yürürken bana dedi ki aa bak burası. Ya buranın ismini ne biliyor musunuz? Manda Batması. Manda Batması Boğa'ya çevirmiş. Biz de aradık. Neyse olsun, sonunda bulduk. Oturduk, şimdi Türk kahvemizi içeceğiz. Şirin bir yer yani, böyle şey ne çay ocağı havasında sandalyeleri ama içerisi falan otantik sanırım. Orayı da bir göstereyim. İçeri çek. Hı hı. Hı. Diyorum. Hı. İtalyan kilisesinden çıktık. Kendime macun aldım. Macuncu da <coughs> ana konuşamıyorum, yandım. Limon yoktu. Macun yemenin en önemli noktası limondur. Macun limonsuz yenmez. Bu yüzden gittim midyeciye. Midyecide limon sıktırdım. O şekilde yiyorum yani. Çünkü mecbur, ne yapayım yani. Böyle yiyemem ki. Neyse bu akmadan ben bunu yiyeyim. Şimdi evin her yerini doldurduğum bu minnak Galata kulelerinden bir tane daha aldım. Ördek sesi çıkaran bir amca yanımdan geçtim. Neyse. Galata Kulesi'nin altındayım. Benim de minnak bir Galata Kulesi. Gelata diyecektim. Her neyse şimdi yani eminim ki yani İstanbullular için sıkıcı gelebilir ama e, İstanbul dışında yaşayan ve buraya hiç gelmemiş olan insanların izlemesi için de Galata Kulesi'ni çekmek istiyorum.
Şu an Hasan Fehmi Öztürk muhallebicisindeyiz. Burada geldik muhallebi yiyelim diye oturduk. Annem çok seviyor. Bu Kore bayrakları gördük. İşte Koreliler var, duvarda fotoğrafları falan insanlar ve şu an yan masamızda da var. Ben de şaşırdım, Kore ile bağlantısı ne diye sorduk. Zamanında burada Koreli bir aktör kaymak yemiş. Bunu da paylaşmış. Sonra Koreliler buraya akın akın gelmeye başlamışlar. Hala geliyorlar. Şu an yan masamda dahi var. Ya çok ilginç bir hikaye. Hatta bu da şeymiş, hediyeymiş bayrakta. Bana çok ilginç geldi. Ee, kaymağımızın böyle bilinmesi. <laughs> Annem de diyor ki Kore kaymak, şey kaymak Kore'den mi geliyormuş? <laughs> Halbuki bizim kaymak Kore'ye gitmiş. Ay çok ilginç, çok hoşuma gitti. Hmm. Şimdi bugünü artık alışverişleri kapattık. Kendime çok güzel bir elbise aldım. Artık yurt dışında bir akşam yemeğinde giyeriz. Ya da burada da giyerim. Gitmeden önce bilemiyorum. Ama yani ayaklarımıza kara sular indi. Çok umduğumuzu bulamadık bugüncük ama olsun. Yine de çok beğendiğim bir elbise buldum. Artık yani yavaştan eve döneriz. Hareketli bir gündü. Özlemişim yani buraları. Haydi hoşçakalın. Herkese yeniden merhaba. İki günlük vlogumuzun ikinci günündeyiz. Ve bugün İstanbul'da son günüm. Ee, yurt dışı seyahatimiz başlayacak yarından itibaren. Artık bir ay yokuz. O yüzden güzel İstanbul'uma böyle bir veda edeyim dedim. Yine Galata'dayım. Tabii ki. Dünyanın neresine gidersem gideyim Galata'dan vazgeçemiyorum. Hep aklımın bir köşesinde ve döndüğüm an koşa koşa buraya gelirim. Böyle bir bağ var aramızda. Neyse bugün bakalım neler yapacağız, nasıl geçecek. Beşiktaş'a Ortaköy'e inmeyi planlıyoruz. Artık bakalım. Şimdi benim en sevdiğim restoranlardan birindeyiz, Midpoint'te. Ben burayı yılbaşında da çok seviyorum. Gündüz de gece de. Ve şimdi bubble tea içmeye geldik. Buranın bubble tea'sine bayılıyorum. Mua. Şimdi göstereyim. <laughs> Oo. Ya o kadar güzel ki. Şimdi ona gömeceğim. Islak hamburgerimi gömerken şey gördük. Çin süpermarketini. Dedik bir oraya girelim. Belki yiyecek daha farklı şeyler buluruz. Çünkü neden olmasın? Şimdi oraya bir gidelim bakalım. Nam nam nam. Gel.
Hı.
Abi bunlar tekli tekli.
Ha.
Mix for.
Bak böyle bir şey de var.
Acılı patates mi? Patates değil, alkol içeriyor diyor.
Şimdi Ortaköy'deyiz. Ee, yürüye yürüye ulaştık. Çok güzel bir gün batımına denk geldik. Bir de Çin marketinden alışveriş yapmıştım. Onu da göstereceğim. Önce şimdi manzaramızı görelim. Sonunda <laughs> evdeyim. Uzun bir gezi oldu bugün. Tabii ki İstanbul'u gez gez bitmez. Ben böyle çok e, bilindik yerlerini göstermeye çalıştım temel olarak. Daha sonra yurt dışından döndüğümde uzun uzun bir İstanbul vlogu da yapmak istiyorum. Kafama göre gezdim. Aklıma eseni yaptım. Ee, Çin markete girmiştik bugün. Çin marketten alışveriş yaptım. Şimdi neler aldığımı göstermek istiyorum. Neymiş? Bir noodle aldım. Böyle Çin noodle'ı. Böyle dalga dalga bir yapısı var. Bildiğimiz noodle'lardan bir tık farklı. Ee, normal noodle vardı. Şeffaf noodle vardı. Ee, ama bunu denemek istedim farklı olduğu için. Bunu da e, İstanbul'a döndüğümde pişireceğim. Öyle deneyeceğim. Baharatlarını da alıp. Ee, sonra bir Çin lahana turşusu aldım. Şöyle bir kutusu var. Bunu da merak ediyorum. Bizim lahana turşusuna benziyordur bence. Ama bunu denediğimde yorumlayacağım. Şimdi açamam. Bozulur falan. Gerek yok. Yemeğin yanında sonra yerim. Bir tane de böyle neymiş? Pa potato pa.
Böyle bir atıştırmalık bu. Baharatlı atıştırmalık patates dilimleri diyor. Ve bu alkol içeriyormuş. İlginç. Şimdi içeriğini bir size okuyayım. Soya yağı, tuz diyor. Baharatlar. Baharatların içinde de işte zencefil, biber, soğan, sarımsak varmış. Şeker, biber yağı, su, pirinç ve alkol. İlginç. Bunun tadına birazdan bakacağım. Son atıştırmalığımı da göstereyim. Bir de böyle bir neymiş? Shang Lamian Jin. Bu da e, hamur çubukları. Bunun da içerisinde çeşitli baharatlar var. Acı, spicy bir şey. Bunun da tadına bakacağım. Ben bunu bir açayım. Bir tık. Aa, bayağı spicy bir şeye benziyor. Oo, yağlı. Bir saniye. Bakın. Ee, kokusu biraz hmm, baharatlı cips gibi ama değil. Bunu bu marketin sahibi Çinli. Çinliler çok alışveriş yapıyor. Bana dedi ki biz bu atıştırmalığı çok tüketiyoruz işte gençler çok seviyor falan filan, çok güzel falan dedi. Ama mazot kokusu var. Yani acayip baharatlı. Çok yağlı. İlginç. Onların damak tadına uyuyor. Anlayabiliyorum. Ama ne? Hmm. Şimdi bir de bunu açayım bakalım. Don't ya. Par <laughs> parmaklarım. Ana bu ne? Bir saniye. Bunun içerisi paket paket. <laughs> Böyle minik paketler var. <coughs> Bir şey diyeceğim. Bunları galiba yo bir şeye mi karıştırıyoruz diyeceğim. Hayır. Bir saniye. Yine çok baharatlı bir şeye benziyor. Aman tanrım ya. Böyle incecik e, şey değil. Fried değil. Yani kızarmış değil. Hmm. Bu çiğ patates gibi. Ama üzerinde baharatlar var. Bir şey değil mi? Fena değil. Yani hafif o alkol aromasını alıyorsunuz. Bakın.
Yenir ama tercih eder miyim? Bilemedim. Ya bu yine okey. Ama bu no. Neyse. Denemiş olduk. İstanbul'a döndüğümde dediğim gibi bunları da pişireceğim, çekeceğiz. Bu sade noodle. Buna malzemelerini ben istediğim gibi ekleyebiliyorum. Tekrar o markete giderim. Oradan baharat alışverişi yaparım. Şimdi internetten derim araştırayım en güzel nasıl olur. Ona göre yaparım. Bakalım. Neyse, bugün İstanbul'da son günümüz. Böyle bir kapanış oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonra yurt dışında vloglarım gelecek. altı ülke, on dört şehir yaklaşık gezeceğiz. Belki spontane farklı yerleri de ekleriz rotamıza. Onları da gösteriyor olacağım. Orada yine lokal lezzetleri tadıyor olacağız. E, tuttuğumuz evlerde kendim pişirmek istiyorum. Oradan marketlerinde yaptığım alışverişlerle böyle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Uydurmaya çalışacağız yani. Onları da yine çekiyor olurum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, çok detaylı her şeyi çekemedim çünkü vaktim çok kısıtlı. Çünkü yarın yurt dışına gidiyorum ve daha hazırlanmadım bile. Saat ona geliyor neredeyse. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Instagram hesabımı da takip ederseniz oradan anlık paylaşımlarımı görüyor olursunuz. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.